Canlıların yapısındaki temel bileşenler. Canlılar karbon, hidrojen, oksijen, azot, fosfor ve kükürt olmak üzere altı temel elementten oluşur. Elementlerin kendi aralarındaki varyasyonları inorganik ve organik molekülleri oluşturmaktadır. Sizce ekrandaki görsellerin yapısında hangi organik moleküller bulunur? Organik moleküllerin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen elementleri bulunur. Bu elementlerin yanı sıra organik molekülün yapısal özelliğine göre diğer elementler de bulunur. Organik moleküller karbonhidratlar, proteinler, lipidler, nükleik asitler, enzimler, vitaminlerdir. Organik moleküller hücresel yapı içinde belirli görevleri yerine getirmek için birlikte çalışır. Birçok organik molekülün kendine özgü monomeri vardır. Peki monomer nedir? Polimer nedir? Monomer küçük kütleli yapı birimi molekülüdür. Latince mono tek, mer yapı anlamına gelir. Dimer, iki monomerin kovalent bağla birleşerek oluşturduğu biyolojik yapıdır. Di Latince iki anlamına gelir. Polimer, birbirinin aynısı veya benzeri yapı taşlarının kovalent bağlarla bağlanarak oluşturdukları büyük moleküllerdir. Polimerleşme, çok sayıda monomerin birleşerek büyük molekülleri oluşturması olayıdır. Şimdi organik molekülleri daha yakından inceleyeceksiniz.